Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati dayınızın kanalına. Evet arkadaşlar, kötü bir felaket yaşadık biliyorsunuz. Ay ay, çok geride kaldık oyunda. Neyse ki oyun oyun önemli değil arkadaşlar. Her şey can sağlığı. Yani ailenizin, sizin can sağlığınız. Hiçbir şey başka bir şey önemli değil. Yani arkadaşlar <clears throat> kötü bir felaket yaşadık. 10 gündür dayınız işte eve giremiyordu. Hatta yani şöyle söyleyeyim, dışarıda kalacak yerimiz olmadığı için biz Antalya'ya gittik. Yani Adana'da şey bulamadık, nedir onun adı? Bulamadık derken müstakil böyle bir evde tanıdığımız olmadığı için biz Antalya'ya gittik. Antalya'da eşimin annesi gil vardı. Orada kaldık arkadaşlar. 10 gündür oradayız. Hatta daha fazla oradayız arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. İnşallah ailenizde, sevdikleriniz, böyle arkadaşlarınız, çevreniz, yani nasıl diyeyim size, hiçbir çevrenizde hiç kimsede inşallah bu felaketten yaralanan, işte ne bileyim vefat eden kimse yoktur. Eğer vefat eden yakınlarınız varsa başınız sağ olsun arkadaşlar. Oy yani kötüyüm arkadaşlar ya. Yani hani tekrar sizinle olabilmek mucize gibi bir şey. Yani o gün belki ben de göçün altında olabilirdim ailemle beraber. Ve bir daha asla video gelmeyebilirdi. Bir daha asla ben olmayabilirdim, kızım olmayabilirdi, eşim olmayabilirdi, annem olmayabilirdi. Onun için sağlıktan öte hiçbir şey yok arkadaşlar. Sağlıktan öte hiçbir şey yok. Biraz böyle canım sıkkın. Oynuyorum ama girdim ama canımız da sıkkın yani arkadaşlar. Şöyle gidelim. Oyuna da yeni güncellemeler gelmiş. Bir sürü şeyler gelmiş. Bakalım beni gören olmuş mu? Yok, beni yani henüz gören olmamış. Öyle yani işte geldik evimize tekrar. Evimizde az hasarlı. Yani duvarlarımızda falan çatlaklar var. Ondan sonra neyse ki kolonlarımızda falan sıkıntı yok dediler. Ya tabii ki Allah'a emanet. Yarın bir gün Allah korusun bunun gibi bir şey olursa altında kalmayacağımızın bir garantisi yok. Zaten yani hayatta hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Yani yarın bir gün yolda giderken Allah korusun başımıza bir şey de gelebilir. Böyle bir doğal felaket de gelebilir. Onun için <clears throat> her şey Allah'tan. Gerisi önemli değil. Yapacak bir şey yok yani. Neler neler açılmış, siz neler yaptınız, nasıl gidiyor okul 20'sinde açılacak herhalde. Bizim buralarda 1 Mart'ta falan açılacak arkadaşlar okullar. Sizin nasıl gidiyor?
Var mı sıkıntı? Bakalım buralara neler gelmiş. Yeni Game Pass'lar gelmiş mi? Owned Owned diyor. VIP diyor. Triple Egg diyor. Mythical diyor. Bunların zaten çoğunu açmışız biz. Artı 200 pet fast lift R çarpı 2 rank. Rank hızlı bir şekilde artması için. Bence hızlı rank alalım ya. Hızlı rank alalım arkadaşlar. Hızlı rank alalım. Biz en son şurada kalmıştık. Nak nakta kalmıştık arkadaşlar. Tabi beni herkes <laughs> geçti. Bayağı bir şey yaptılar yani. Beni solladılar. İçimden geçtiler. Şu an şey de yapamıyoruz. Nedir onun adı? Diğer açılan bölgelere gidemiyoruz. Niye? Çünkü paramız yok. Paramız olmadığı için oralara gidemiyoruz. 2.66 T paramız var. Şuraya bir şey gelmiş mi? Şuna bir bakalım. Hop. Buraya bir şey gelmiş mi? Buraya herhangi bir şey gelmemiş. Yeni bir tane nük gelmiş. Demon Wake gelmiş. Angel zaten bende var. Burada da bir değişik bir şey yok. Başka bir şeyler geldi mi ya arkadaşlar? Ben direkt oyuna daldım. Direkt oyuna girdim. Selam dayı. Aleyküm selam abim. Direkt oyuna daldık ama acaba başka bir şey geldi mi gitti mi? Buralarda bu kapılarda mapılarda bir şeyler var mı? Söyleyin bakalım dayınıza. Ha? Var mı bir şeyler? Auto click'i de açalım şu bir ara. Şöyle hop çalıştıralım. Bura neydi lan? Bura neydi lan? Ha, şu bura şeydi. Key Blast 5. Bunu alırız sonra. Bunu sonra alırız. Evet. Kim ne diyor? Bakalım. Geçmiş olsun dayı. Sağ ol, sağ ol dayım. Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun arkadaşlar. Soranlar oldu bana işte şeyden falan, nedir onun adı? YouTube'dan, yorumlardan, Discord'dan yazanlar olmuş. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz sordunuz ettiniz. Ama işte dediğim gibi ailemle beraberdim. Ailemle beraber olduğum için ilgilenemedim. Şeye giremedim yani. Nedir onun adı? Oyuna falan giremedim. Lan kaç tane şey açmış lan bu? Oo, 1T 1T baya bir yer açmış ya. Vallahi baya bir yer açılmış. Neyse onu da ilerleyen videolarda gösteririz, görürüz arkadaşlar. Zaten gördünüz ha, şuraya free bir şey gelmiş. Spin yapalım bakayım, hop. Çarpı 2 spin. Kesin paralıdır. Dediğim gibi aynen. Lan 100k muskla nedir ya? <laughs> 100k nedir abi ya? Aha. Hah. Oyun takıldı sandım. 100k nedir abi ya? Bu arada oyun da iyi gidiyor yani. Fena gitmiyor. Shop, Pets, Equip All, Equip Best. Bunları da taktık. Equip hepsini en iyilerine taktık arkadaşlar. Şurada herhangi bir şey var mı? Burada da herhangi bir şey yok. Petlerimiz de en iyisi zaten. Bakalım bakayım bizden gelen var mı? Gamer'da gelmiş benim şeylerden, takipçilerden. Sami from Ohio gelmiş. Birkaç kişi var işte.
Oy arkadaşlar işte böyle ya. Canlarım benim. Özledim vallahi sizleri ya. Çok özledim gerçekten, video çekmeyi özledim. Normal hayatı özledim ya. Normal hayatı özledim. Yani inanın eve girdim 2 saat falan olmadı. Evi toparladık eşimle annemle beraber. Hemen video çekmeye girdim yani. O kadar özledim size. Burası kaçtı ya? Ha, şuraya gidelim biraz daha, hadi VIP bölgesine gidelim. Şurada kalmış bir 2-3 dakikamız, onu da öyle sohbet ederek geçirelim bakalım. Baya baya ilerlemişler ya. Robux mobux falan filan. Vay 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 vay, baya ilerlemişler. Gelin bakalım hadi VIP bölgesine gelin. Ha. Burada bir çalışalım bakayım. Yani öyle arkadaşlar işte. Hayatta her şey sağlık, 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 sağlıktan öte yol yok yani. Allah hepimizi korusun. Yani bu felaketler gerçekten yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Geceliğin yani benim bilgisayar açıktı deprem olduğu anda. Bilgisayarda düşünün oyun kasıyordum. Deprem olduğunu hissettiğim anda bilgisayarı kapattım. Kızımı aldım. Çömdük yatağın kenarına ailecek depremin durmasını bekledik. Deprem durduktan sonra aşağıya indik. İniş o iniş zaten. Bir daha da işte o süreden beri şeye daha yeni çıktık sayılır eve. Gerçi bir iki kere geldim eşya almak için geri çıktım ama <clears throat> onun dışında çok fazla giremedim zaten şeye, nedir onun adı? Eve giremedik. İki kere girdim arkadaşlar. Bir ilk gün girdim annemin ilaçlarını almaya. İlk gün aynen depremin olduğu sabah. Bir de 3 gün sonra girdim biraz kıyafet almaya. Ondan sonra ver elini Antalya. Depremden dolayı evde değildim. Valentine ile Sevgililer Günü kodunu kullan. Vallahi kullanmadım dayım ya. Kullanak Valentine. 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 Bakalım nerede? Kod nerede? Valentine. Gel bakayım. Valentine. Diğeri neymiş? Sevgililer Günü. Sevgililer Günü. Onu da kullandık. Vay anam, 50 tane şey verdi lan. Kullandım. Sağ olun canlarım benim. Sağ olun canlarım. Ha, ne alacağız şimdi? Triple egg. Triple egg'i alalım arkadaşlar. Hop. Baksana lan. Kas yaptığımız için mi almıyor? Ha, dur. Hop. Şuradan gel. Triple egg. Gel bakayım. Evet, triple egg'leri de aldık.
Ya şu an oyundaki bütün en iyi şeyleri aldık ya. Nedir onun adı? Game Pass'ları aldık zaten arkadaşlar. 7T, 10T, 15T, 20T diye gideriz artık. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. İnşallah bundan sonra beraberiz. 2 güne bir mi olur? Her gün olur mu bilmiyorum. Buna karar vereceğim bir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Seviliyorsunuz. Sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay arkadaşlar.